Fakat tipin değil.
Bir yolunu buluruz ya. <laughs> Poşet falan geçiririz.
Vay, hızlı cevap.
Yaşlı olsun da çabuk ölsün, ben de fazla derdini çekmeyeyim.
Mesela Hasan mühendis bir kardeşimiz, iyi de paralar kazanıyor. Hasan'la evlenir miydin?
Olur.
<laughs> Hayatını garanti altına alıyor adam senin. Böyle yakışıklı da bir tipi var.
Yakışıklıysa olur falan.
Yani amiyane terimi o gizli kaçamak olduğu zaman, bir de işin içine para olduğu zaman jigololuk geldi.
Ha, öyle bir şey oluyor. Olmaz ya. Olmaz.
Peki. Bak ikisini de sevmiyorsun. Öndeki seçenek var.
Evet,
İkisi de aynı şart. Evet, parası olan mı?
Evet.
Soruyu sormadan ağzıma tıkadı. Gerçekten.
Dünya dönüyor, herkes görüyor, devir değişti, Faruk soruyor.
Arkadaşlar yepyeni bir video için yine birlikteyiz. Gerçekten muazzam bir gün, muazzam bir soru, muazzam bir eğlence başlıyor. Bunun startını vermek istiyorum ama ondan öncesi her birimiz birer aşığız. Her birimizin sevgilisi var. Siz de sevgilinize sevgililer gününde hediye almak istiyorsanız aşkınızafilm.com'a girip direkt sipariş formu oluşturup sevgilinize muhteşem bir video hazırlayabilirsiniz. Onu ne kadar çok sevdiğinizi anlatan, tüm insanları da bu videoya dahil ettiğimiz mükemmel bir filme imza atmak isterseniz aşkınızafilm.com'a girip hemen sipariş formu doldurabilirsiniz. Şimdi bir teaser girsin, siz o videoyu izleyin.
Tunahan, Tuğba seni çok seviyor.
Tunahan, Tuğba sensiz nefes bile alamıyor.
Bir rüyanın gerçeğe dönüşen en tatlı halisin.
Günlerinin ışığı, gecelerinin yıldızı sen.
Tunahan, Tuğba sana bayılıyor.
Tunahan, Tuğba'nın tek tutkusu sensin.
Evet, gördüğünüz gibi aşkınızafilm.com'a müthiş bir nüans verdik ve bakalım her şey para mı? Parayla mı mutlu oluyor insanlar? Bunu çok bilmek istiyoruz. Onun için bugünkü sorumuz, para için evlilik yapar mısınız? İnsanlar ne diyecekler? Hep birlikte izleyelim.
Adrenalin farkı sorun kodu bekliyorlar. Bizde olmaz olsay sana alright.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok sağ ol, ben deyim. İsim ne?
Pelin.
Pelin.
Evet.
Arkadaşın, sevgilin falan mı?
Yok değil, normal arkadaş.
Sevgilin var mı?
Yok.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs>
Para önemli mi senin için?
Hayır.
Para için evlilik yapar mısın?
Evlilik.
Evet.
Yapmam.
Emin misin?
Eminim.
Hayatını garanti altına alıyor adam senin. Böyle yakışıklı da bir tipi var.
Yakışıklıysa olur falan.
Yani sen bir erkeğin gelirinden önce giderine mi önem veriyorsun?
Yani çok zor soru. Şu an düşünmediğim yerden soruyorsun.
Tipin ne?
Tipim mi?
Yakışıklı dedin ya, yakışıklılık anlayışın ne? Sana ne lazım ben?
<laughs>
Ama merak ettim ne?
Yani bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şu an gemileri yaktı kızımız. Ama süpersin. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Çok kısa bir soru sorabilir miyim?
Çok ani oldu efendim.
Evet, biraz ani girişlerimiz var. İsim ne?
Selin.
Selin, adres açık, nereye gidiyorsun?
Kitapçıya.
Okur musun kitap sık sık?
Evet, neden yani şu an röportaj?
Seni tanımak istiyorum.
Neden peki?
Röportaj yapmak için.
Çok açıklayıcı oldu. Teşekkürler.
Selin'cim yaş kaç?
19.
Büyüyünce ne olacağız?
Ay kısmet artık ne olursak.
Parayla aran nasıl?
Harcamayı severim.
En çok nerede harcamayı seviyorsun? Kitapçıda deme, düşer bayılırım. Lüks derken?
Şeyler yani lükse kaçan şeyler. İhtiyaçlar konusunda çok değil.
Gerçekten çok geleceği düşünen bir kızımız. İnanılmaz yatırımlar yapıyormuş. Para için evlilik yapar mıydın?
Asla.
Emin misin?
Kesinlikle.
Adam sana bütün hayati lüksleri veriyor.
Karşılığında da insan yerine koymayacak.
Yo, seviyor seni, değer veriyor.
Ha, aşığım.
Sen değilsin. O sana aşık ama.
Çok değer veriyor.
Çok değer veriyor. El üstünde gezdirecek seni adam. Yani limuzinden.
Yani sevme ihtimalim var bana bu kadar değer vermesi.
Ha. Parası olmasa değer verse, bir yerde paralı örnek var, bir yerde parasız örnek var.
Ben seviyorsam parası varsa da yoksa da giderim.
İkisi de aynı şartlarda. Sen ikisini de sevmiyorsun.
Ben sevmiyorsam parası olmayana gitmem.
Bak ikisini de sevmiyorsun. Öndeki seçenek var. İkisi de aynı şart.
Evet, parası olan.
Evet, parası olan mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Soruyu sormadan ağzıma tıkadı. Gerçekten çok iyi. Ki varsın.
Sizde.
Selin. Para verir misin? Bana para verir misin?
Neden?
<laughs>
<laughs> Hayır.
İşte yani boşa para harcamadığını da anlamış bulunmaktayız.
Gidebilir miyim?
Bay bay. Beyler. Beyler. Bir röportaj yapalım. <laughs> Oğlum gel gel gel. Kendimi şeyde askeri nizamda zannettim yani. O ne ya, birden gittiniz birden durdunuz.
İTÜ öğrencisiyiz. Mühendislikte böyle oluyor hocam yani.
Adamsın kardeşim. İsim ne?
Emir.
Emir.
Sidar.
Hasan.
Beyler İTÜ'deyiz.
Evet.
Nasıl mühendis olmak ideallerinizdeki bu duygu size ne hissiyatı veriyor?
Yani bir özgüven veriyor çünkü gelecek ile ilgili en azından bir umut taşıyabiliyoruz kendi açımızdan.
Evet, birçok işsiz mühendise de buradan duyurulur arkadaşlar. Peki şunu soracağım. Mesleğinle hiç partner, yani karşı cinsine böyle hava attığın falan oldu mu?
Şimdi kazandırdığı para olarak yapmaya çalıştığım zamanlar oldu. Olmadı diyemem. İlla ki var bu arada. <laughs> Oldu geldiği için.
Yani canlı şahit olarak Biz kefiliz.
Biz kefiliz. Direkt olarak oldu. Olmadı diyemem.
Mühendislik para için mi yoksa kariyerim mi? Neden?
Net para için ya.
Biraz sabredin, sizle de röportaj yapalım. Bir saniye. Gelin siz de girin araya. Gelin gelin. Evet, gerçekten arkadaşlara malzeme çıktı. Hemen meslekleriyle hava atacaklar. <laughs> Üç mühendisimiz siz.
Ben besliyor.
Besliyor sen?
Mimar.
Mimar. İç dış?
Direkt dış.
Direkt dış, evet. Arkadaşlar çok basit şunu soracağım. Para için evlilik yapar mısın?
Ben yaparım. Yaparım. Evet, gayet Evet.
Ciddi misin? Yani mantıklı evlenirsin.
Para için evlilik derken zengin koca mı?
Mantık evliliği
Evet.
Ha.
Yok canım, yani sen para vereceksin bir de üstüne evleneceksin. Mesela Hasan mühendis bir kardeşimiz, iyi de paralar kazanıyor. Hasan'la evlenir miydin?
Olur.
Gerçekten an itibariyle.
Ben bekliyordum kanka bunun için.
Öyle yani şu an mantık evliliği kalıyor yani. Aşk kalmıyor ki.
Ya hakikaten büyük bir para bataklığının içine düştüğümüzü hissediyorum şu anda. Peki tip falan önemli olmaz mı? Adam çok zengin, size güzel bir hayat vaat ediyor.
Tamam, olur. Zaten tip geçici karakter.
Kız direkt hazır ya. Kız direkt hazır. Olur diyor, başka bir şey demiyor.
Tip geçici, karakter baki, o yüzden.
Çok güzel.
Oluyor o zaman o durumda.
Hayır, para geçici değil.
Geçici olan durumlar.
Sen para için evlilik yapar mısın?
Yok, ben kesinlikle istemiyorum öyle bir durum.
Yüzü güzele bir gün doyarsın.
Cebi güzel, her gün doyarsın.
Cebi güzel. Arkadaşlar bu arada videoya çok kısa bir ara vermek istedim. Çünkü gerçekten sizlere müthiş bir duyurum var. Faruk Soruyor olarak biliyorsunuz karda, kışta, yağmurda, çamurda her zaman sizleri videosuz bırakmamaya çalıştık. Ve uzun yıllardır sokak röportajlarını alt üst ettik. Ama şimdi bizim de bir vites arttırma zamanımız geldi gibi, değil mi? Yani biz de sizin çok eğlenerek izleyebileceğiniz içerikleri tasarlayıp o formatları sizlere izlettirebilmek için stüdyo formatlarına geçmeye karar verdik ve bunu Faruk Soruyor kanalımız değil, yeni bir kanalda yapacağız. Yeni kanalımıza hepinizi abone olmaya davet ediyorum. Gerçekten muazzam videolar için Buyurun Benim adlı kanalımıza abone olmanızı canı gönülden talep ediyorum. Talep ediyorum diyeyim, değil mi? Bizi yalnız bırakmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Hepinizi canı gönülden seviyorum.
Ay niçin durdum, ne yapacağım ya?
Şimdi ben sana söyleyeceğim niçin durduğunu. İsim neydi?
Ceren.
Ceren'cim, çok basit bir soru. Gayet net bir şekilde cevap vermeni istiyorum.
Tabii, buyurun.
Para için evlilik yapar mısın?
Yani büyük bir meblağysa yaparım. <laughs>
Yoksa kendim boşuna evlenmem.
Ya kendim kazanacağım bir paraysa tabii ki yapmam ama kendim kazanamayacağım derecede bir paraysa yaparım tabii canım.
Tamam, yani adam sana bütün hayatını garanti ediyor tabiri caizse. Çok da böyle lüks yaşayabileceğin olanaklar sağlıyor.
Yaparım.
Fakat tipin değil.
Bir yolunu buluruz ya. <laughs> Poşet falan geçiririz, ne bileyim. Yani yaparız.
Vay, hızlı cevap. Gerçekten erkeklerin çuval cevabından sonra neydi, Ceren mi?
Evet.
Ceren'in poşet cevabı bizi mest etti. Yani o tensel his var ya, tensel his.
Ya ona çok inanıyorum zaten. Hissetmediğim birinin yanında bile duramam yani. Öyle bir huyum var.
Benden bir tensel his mi aldın?
Hayır. Yani hissetmediğim bir şey, hissetmediğim biriyle bir kahve, çay bile içemem. Ona katlanamam yani. Öyle bir insanım. Ama çok para olacaksa yani illa ki yolunu hallederiz yani, evet.
Onu da hallederiz.
Görmem onları. <laughs>
Peki. Şeker kız kendi gibi bir tarzın var.
Teşekkür ederim.
Yani bu şekilde hep tatlı mısındır? Yoksa daha...
Çoğunlukla.
Efendim?
Çoğunlukla.
Sevgilin var mı?
Hayır. <laughs> Bunu böyle mi yapacağız?
Peki. Evet, aynen böyle gidiyor. Anneniz mi?
<laughs> Evet anne.
Çok tatlı.
Evet.
Maşallah. Yani siz de çok çok tatlısınız. İsim neydi?
Dilan.
Para için evlilik yapar mısın?
Ya. <laughs> Yaparım muhtemelen.
Direkt anneden çıktı cevap. Yani miktarına bağlı dedi.
Yani zaman onu gösteriyor yani.
Evet.
Tanıyor. Yani yaparım.
Çok tipine yatkın değil.
Yani miktara göre bunlar bakılır.
Söylenebilir mi?
<laughs>
Estetik falan. Bir arkadaşımız poşet önerisinde bulundu.
Ya o kadar değil tabii ki ama bilmiyorum, çok da kötü olmaz herhalde yani.
Yakışıklı olabilir yani, değil mi?
Kısmet.
Anne çok iyi ya. Gerçekten abla sen bayağı yani <laughs> tam masterlık cevaplar bunlar.
Evet.
Evet, yanımda birbirinden yakışıklı.
Yavuşuklu, evet, yavuşuklu iki kişi.
Kanka senin saç kesiyor musun yoksa bu mu?
Ben evet doğuştan böyle ya.
Nasıl kesilme var ya?
Var var şey yapıyoruz. Her hocam çok zor.
Yok.
Her 3 gün.
<laughs> Ses de kesil.
Ha öyle ses tabii ki.
İsim neydi?
Halil benim ismim.
Halil ve Çok birbirinize zıtsınız.
Mert.
Evet zıtız. Onun saçı var, benim saçım yok. Mesela ben gerçekten hocam 30 günde yani şöyle bir şey, 3 günde bir tıraş olmak zor. Yani kellerin işi çok zor. Gerçekten çok zor. 3 günde bir 50 lira vermek zorundasın yani.
Olsun. Bence gayet tarzına yakışır bir tarz olmuş.
Eyvallah, sağ olasın hocam.
Sevgililer var mı?
Ben evliyim.
Kaç yıldan beri?
2015.
6 yıldır evlisin.
Ağır yaralıyım evet.
Evet. Çocuk var mı?
Var bir tane, Allah'a şükür olsun. Daha dün 4 yaşına girdi.
Süper ya, şahane.
Evet,
Senin?
Ben nişanlıyım. <laughs>
Ya sana çok üzülüyorum.
Niye?
Ya yandın ya. <laughs> ya nişanlı ya.
Abi şöyle
Vallahi çok üzülüyorum.
Biz o aşamalardan geçtik. Bu sevgililer gününde evdeyiz. Yani birbirimize hediye almayacağız galiba. Hani o aşamaları geçtiğimizi düşünüyorum. Bunların hepsi tuzak.
Bunların hepsi tuzak. Arkadaşlar şunu soracağım. Sen gerçi evlenmişsin ama bundan bir 10 sene öncesine git. Tamam mı? Ama şu anki yenge hanımı hiç düşünme yani.
O zaman 24 yaşındayım evet.
24 yaşındasın.
Hareketli zaman.
Para için evlilik yapar mıydın?
Para için. Ne kadar Anasını bile.
Anasını bile.
<laughs> Düşündüm onu biliyor musun? Düşündüm yani, öyle bir şey düşündüm. Ama yapmadık ama. Yapmadık ama yani.
Neden?
Evet yani bilmiyorum, olmadı.
Neden söyleyeyim abi, çünkü Halil Bey'in parası olduğu için.
Ben zenginim.
Yani.
Zenginsin.
Evet. Fakirlerden nefret ediyorum zaten ya. Yaşasın Zenginlik ya.
Evet, zengin. Hani sen benim en iyi arkadaşımsın.
Evet. Ben de. <laughs>
Peki sen para için evlilik yapar mısın?
Ya ben yapmam çünkü ben de zengin sayılırım. <laughs> Öyle diyormuşum. Yok gerçekten.
Oğlum ne zenginlermiş lan bunlar.
Zengin ama tantuni yiyoruz bak ha.
<laughs> Tantuni Aynen.
6 liraya tantuni aldı.
Şaka yapıyorum, zengin değilim.
Gönlümüz zengin, gönlümüz zengin.
Evet.
Gayet zengin.
Allah cebimizden almış, gönlümüze vermiş abi. Ama yapmazdım herhalde.
Sen gerçekten yapar mıydın?
Yani gizli kaçamak olsa belki olurdu ama açık açık.
Yani amiyane terimi o gizli kaçamak olduğu zaman bir de işin içine para olduğu zaman jigololuk geldi.
Ha, öyle bir şey oluyor. Olmaz galiba. Olmaz.
Peki. Arkadaşlar süpersiniz. İyi ki katıldınız, iyi ki varsınız. İkiniz de çok çok mutlu olun. Bir el sallayalım, veda edelim.
Faruk Soruyor.
Faruk Soruyor.
Faruk Soruyor. Para için evlilik yapar mıydın?
Hayır, yapmazdım.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, adamın biraz gideri var ama senin hayatını gerçekten mükemmel bir garanti altına alıyor. Olağanüstü olanaklar sağlıyor.
Evet.
Ve aynı zamanda seni de çok mutlu edeceğini sana temin ediyor ama sen adama aşık değilsin. Evlenmez.
Evlenmezdim.
Hadi canım.
Vallahi evlenmezdim.
Öyle mi?
Ben zaten evlilik insanı değilim. <laughs> Yani çok ters adama <laughs> röportaj.
<laughs> Neden?
Ya bilmiyorum.
Yani evlilik irite mi ediyor seni?
İriti değil de böyle duygusallık olunca insan bir şey oluyor. Kaçıyor, kaçası geliyor.
Merhaba. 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 Merhaba.
Kelime mi değiştirsek? Ne haber mi desek? Bir de dur ne haber diyeyim. Ne haber? Bu daha etki yaptı. Görmedin orayı. Kız taklattı geriye, sonra tekrar geri döndü.
Doktor.
Doktor. Gerçekten çok manidar bir meslek. Özellikle şu kötü günlerde bir doktorla karşılaştığım zaman duygusallaşıyorum. Sarılasım geliyor ama virüs buna engel oluyor. İsim neydi?
Nermin.
Nermin'cim, evli misin?
Evet.
Ne zamandan beri?
3 sene.
3 sene. Peki her şeyi bir geri alalım.
Tamam.
Bir 10 sene öncesine gidelim. 10 sene önce hayatındaki insan var mıydı?
Yok.
Yoktu. Yani sırf o güzel hayat için evlilik yapar mıydın?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Biraz kararsız gördüm seni. <laughs> Sanki yapar mısın gibi bir hava aldım ama.
Hayır.
Benim adım Halil İbrahim Kocabaş. Akar bazen gözümden yaş. Belki gözlerim biraz şaş ama gözümün üzerindedir kaş. Anam yapar evde bazen haş haş. Hep şansıma çıktı baş baş.
İsim neydi?
Ahmet.
Ahmet. Biraz yılgın gibisin kanka.
Yoruldum çünkü.
Uykusuz musun?
Aynen.
Gece çalışma mı? Mesain vardı.
Yo, uyumuyorum.
Neden?
Uyuyamıyorum.
Ya rahatsızlık boyutunda.
Aynen.
Her gün böyle.
Aynen.
Gündüz uyuyor musun?
Gündüz bir iki saat.
Hadi canım.
Ha.
Çok mu öyle düşünce var beyninde?
Yo. Uyuyamıyorum sadece işte.
Ahmet uykusuz ve mutlu <laughs> işin aksine. Çocukta böyle bir enerji var ama o enerji bastırılmış. İnşallah iyi olur. Peki sana bir sorum var Ahmet.
Evet, dinliyorum.
Para için evlilik yapar mısın kardeşim?
Para için evlilik miktarına bağlı.
Uykusuz ama zihin hala açık gördüğünüz gibi. Yani ne bileyim, hayatını işte garanti altına alacak. Ama karşındaki kişi sevmediğin bir insan olacak. Onunla evleneceksin falan.
Olur ya.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum senin bütün uykusuzluğun ne biliyor musun? Para.
Yok, Gebze'den doğru dedin aslında. Gebze'den buraya otostopla geldim ta buraya.
Ciddi misin?
Hı hı.
Vay be kardeşim benim. İnşallah yarın bir gün paralı olan biriyle evlenip Rolls Royce'lara, BMW'lere, Mercedes'lere binilsin.
Yaşlı olsun da çabuk ölsün, ben de fazla derdini çekmeyeyim.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri bu bölümde de yalnız bırakmadığınız ve izlediğiniz için gerçekten gönülden şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Hep olun, hep mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.